Destur!
Hünkârım.
Selim,
Hünkârım. Nedir bu? Ne yaptım ben?
hiçbir şey hatırlamıyor musunuz?
Hünkârım. En son Zalman diye bir adam beni kaçırmıştı. Onu hatırlıyorum. En son hatırladığım bu.
Sen adam öldürdün Selim. Bize karşı savaştın. Zalman denilen adamın her dediğini yaptın. Hatta bu sarayı havaya uçurmaya kalktın.
Hünkârım. Ben böyle bir şey nasıl yapmış olabilirim? Eğer böyle bir şey yaptıysam öldürün beni hünkârım. Öldürün beni hünkârım.
Hekim Efendi.
Hünkârım, Selim Paşa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evvela paşalığını elinden alacağız. Sonrasına bakacağız.
Payitahtı hemen terk etmelisiniz.
Hala serbest olduğuna göre Abdülhamid yaptıklarına çok da kızmamış.
İtiraf etmedim. Yani itiraf edemedim. Tam itiraf edeceğim sırada Selim Paşa'nın uyandığı ve hiçbir şeyi hatırlamadığı haberi geldi.
Bu iyi haber.
Evet, yani kendimi ele vermek ahmakça olurdu. Ama haberden önce Abdülhamit'e bir şey itiraf edeceğimi söyledim.
Ne olduğunu sormuştur sana.
Sordu. Sordu ve mecburen kendimi kurtarabilmek için senin yaşadığını söyledim.
Ne?
Sen kendini kurtarmak için beni mi yaktın Zülüflü?
Yani mecburdum. Zaten ellerinde değilsin ve onlar seni bulana kadar kaçmış olacaksın.
Abdülhamid beni aramaya başladıysa bulmadan durmayacaktır.
Abdülhamit'e mühim bir malumat verdim. Lakin yeni bir haber aldım. İngilizler Zalman'ın yerine bir adam göndermişler. Yeni bir İngiliz sefir.
Zalman'ın yerine geldiğine emin misin?
Emin değilim. Yani kim olduğu ve amacını öğrenene kadar da bekleyeceğiz.
Sen bizim buraları terk etmemiz gerektiğini söyledin.
Bursa'daki dağ evine gidin. Benden haber alana kadar da ortalarda gözükmeyin.
Ya kızım? Kızım Frida ne olacak?
O bizim evde kalmaya devam etsin. Orası, yani pederimin evi, onun için en emniyetli yer olacaktır.